Sevgili çocuklar, 103 yıl önce demokrasimizin, özgürlüğümüzün, bağımsızlığımızın meşalesinin yakıldığı, Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı, Türkiye Büyük Millet Meclisimizin açıldığı büyük gün bugün. Size söz, yarının büyüğü olduğunuzda hayallerinizi bu ülkede beraber yeşerteceğiz. Baharı birlikte getireceğiz. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında başarılarınızın karşılıksız kalmadığı, geleceğe umutla baktığınız daha aydınlık, daha özgür günler göreceğiz. Bunun için biz var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. Atamızın gösterdiği hedefe, devrimlerine inanarak sizlerle beraber yürümeye devam edeceğiz. Ben Muhittin amcanız olarak her zaman olduğu gibi yine yanınızdayım. Sizleri sevgiyle kucaklıyorum. Atatürk'ün gelecek nesillere armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.